Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bu videoyu e, sürekli internette görüyoruz ve izliyoruz değil mi?
Aynen.
İşte derim biz neden çekmiyoruz? Ve çekmeye başladık.
Evet.
Şimdi bugün Kral Köle oynayacağız kağıtla.
Ve kağıtlarımız burada. Şimdi kim kral kim köle çıkacak? Ayşe seçsin hadi.
İlk ben açmak istiyorum ama.
Tamam, ilk Ayşe açsın.
Arkadaşlar siz bakın Zeynep, biz bakmayalım. Dur. Zeynep şimdi sen göster kendini. Bakma.
Doğru mu tutuyorum?
Belki. Tamam, görmüşlerdir.
Köle.
Ve kral.
Yani.
Evet, Zeynep. Benim. Arkadaşlar bu arada Zeynep, belki yarın Zeynep'e gideceğim ben. Belki oraya tabletimi götürmeyi unutmazsam belki orada da video çekeriz.
Ama belki belli olmaz yani, evet.
Belki. Yani çünkü ardı ardına video çekmemiz çok az hafızam var.
Ve ayda bir kere buluşabiliyoruz biliyorsunuz korona nedeniyle.
Evet işte yarın buluşacağız son kere. İşte sonra bir, bir hafta sonra mı ne buluşacağız?
İki hafta sonra işte öbür hafta buluşuruz. Şimdi on beş, üç hafta tatil pardon. üç hafta tatil olduğu için yani her hafta buluşabiliriz.
Zeynep'ciğim susar mısın?
Pardon, ben köleyim.
<laughs>
Şimdi köle kamerayı taşısın.
Hayır.
Şey, şey döndür.
İstemiyorum.
Kamerayı nasıl döndürüyor?
Kamera dönmüyor. Zeynep, tabletimi elleme. Kamerayı elleme. Video kamerasını gel. Gel.
Tamam.
Beni göster. Aa! Zeynep.
Tacımız.
Hmm.
Pardon.
Getir tacımı ona. Hemen.